Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte Baldi Hoca'yı çıldırtıyoruz ha. Oğlum bu arada var ya, hasta olmuşum, bir hasta olmuşum. Boğazım çok kötü, aşırı kötü. Yani var ya şu oyun var ya, şu şerefsiz oyun. Bu oyunun yüzüne bir saat boyunca bağırmışım ben o videoda. O videodan sonra kaç gündür boğaz ağrısı çekiyorum ya. Boğazım haşat olmuş bağırmaktan. Emek emek arkadaşlar. Yani emek olmadan yemek olmuyor maalesef. Şunu da söylemeliyim arkadaşlar, yorumlarınızı hepsini hemen hemen okumaya çalışıyorum. Sizlere değer veriyorum, sizleri seviyorum. Yorumlarınıza beni etiketleyerek yorum yaparsanız çok memnun olurum. Çünkü etiketlemediğiniz yorumlar bana bildirim olarak düşmüyor. Bildirim olarak düşmediği zaman ben onu daha geç görüyorum bu sefer. O yüzden beni etiketleyerek yorumlar yaparsanız ben de onları anlık, yani iki üç dakikada bile olsa cevap verebilirim. O zaman hızlı bir şekilde sizler kanalıma abone olup like attıysanız arkadaşlar ben de videoya geçiyorum.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Yine o güzel ekrana geldik. Oğlum bunun kenarları niye siyah lan?
That's me.
That's me. Bundan bir öncekisinde klasik oynamıştık ama biz Remastered, Remastered. Bu nasıl okunuyor ya? Remastered, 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 Remastered oynamadık işte arkadaşlar. Bugün de Remastered oynayacağız. Şu ekran ayarlarını yapabiliyor muyuz? bin dokuz yüz yirmiye bin seksen full screen, her şeyim tamam ama ekranların yanları siyah. Oyun içinde çözülür ya. Klasik stil, party stil, bir de demo stil var. Demo stil demiş. Demo stilden bahsediyor. Demo stili deneyelim o zaman. Story mode. Bu herhalde Remastered dediği kısmı bu. Hani oğlum Remastered demişler, hiçbir şey değişmiyor, aynı. Bak bir shortta da bahsetmiştim buna, aynı diye. Oo, bunlar ne işe yarıyor? Ha, ben bu sayıları toplayarak mı yapacağım? Oğlum bu sayıyı tekrar, ha tamam, diğerinin üstüne gelince oluyormuş. O zaman üçü ve üçüncü soru bunun cevabı üç. Tamam, doğru yaptık bunu. Defter diyor, defter aldık bir tane. Bu doğru. Tamam, bunu geçtik. Hocam ya, hocam bu ne ya? İlla bir şerefsizlik yapacaksın yani. Bu ne ya? Bunu nasıl yapayım ben? Hocam bu böyle olmaz hocam. Burada yazı ne yazdığı belli değil ya. Bir çarpı geliyor, bir artı geliyor. Oğlum ben bunu nasıl yapacağım burada ya? Hocam siz de harbi sıkıntılısınız ya. Şu ikiyi getirsene bir. ikiyi deneyeyim. Her türlü yanlış yapacağız zaten bunu. Al. Al defteri. Ya bu hoca benim belam ya. Başıma bela bela. Yine geliyor bak. Sağ taraftan geliyor bak, sesi geliyor sağdan. Bak ya yine şu parmak adam geldi ya. Ya bu parmak adam beni hep buraya atıyor ya. Ya ne for you, ne for you. Az azı sana for you. Geldin yine beni buraya attın. Bu ara, motorlu bir ses geliyor lan. Şuradan bir yerden geliyor. Baldi hocam nerede? Baldi hocam. Lan oğlum git. O kız geliyor. Lan dolaba girme. Ya başlayacağım şimdi ya. Ya illa zıplattırıyor beni ya. Bir de zıplayamazsam da eksiye sayıyor yani zıplamadığımı. Two, four, five. Sal beni. Ya git, kulağımın içine sıçtın. Kulağımın içine sıçtın git. Aç çikolata buldum burada. Aa, makas var. Çok güzel ama Baldi Hoca geliyor. Baldi Hoca geliyor. Hoca geliyor hoca.
Abi çıldıracağım.
Ya senin Allah belanı versin. Ne ara geldin beni buraya attın ya? Bu parmak adam harbi baş belası. Başka hiçbir şey değil. Baş belasından başka bir şey değil ya.
Allah belanızı versin.
Şu parmak adamı hiç sevmedim. Gıcık kaptım bu parmak adamdan ya. Oh, hoca kapıya geldi. Hoca kapıya geldi. Hoca içeri geldi. Ananı. Oğlum burada sıkışacağım şimdi. Baldi hoca tutma. Tutma. Allah'ım ne olur tutma. Ne olur tutma. Koşamıyorum, koşamıyorum. Ne? Oh no oh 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 bu Baldi hocaya bir şey olmuş, bir şeyler söylüyor. Ha dört üç daha yedi. Gel lan buraya, yedi yedi. Hocam hocam bak doğru yapıyorum hocam. Hocam ne olur kızma hocam, bak doğru yaptım, gördün mü? Bak ne olur doğru yaptım. Kovalama artık beni. Ananı nereden birden geldi lan bu? Aç kapıyı aç. Oğlum bunlar ne ya? La hayır hayır hayır, hepsi bir geliyor. Hayır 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 hayır. Bırak beni, beni beni bırak. Benden bir verim alamazsınız. Ben kötü bir öğrenciyim.
Pislik yapacağım.
Ya parmak adamın yine beni aldın buraya. Baş belası ya. Cidden baş belası. Ama bu sefer sana helal olsun lan. Yani bu sefer beni kurtardın. Bu sefer helal olsun bu adamı. Beni kurtar. Kim lan bu bağırıyor? Aa Baldi Hoca. Baldi Hoca niye bu kadar hızlı yürüyor ya? Bu kadar hızlı yürürse ben yetişemem bu Baldi Hoca'ya. Aa karşıda bir şey daha var. Kim bu? Ney bu? Çorap adam var karşıda. Ya her yerde bir şey var ya. Bu kim ya? Aa tükürdü lan. altı iki daha sekiz. Gel buraya sekiz. sekiz buraya gel. Ya bir de koşamıyorum ya. Bunu da yaptım. dördüncü defteri de aldım. Çikolatayı alabilir miyim? Hop çikolatayı, para geldi. Para mı çikolata mı diyor. Ha para ananı, oha oğlum ne kadar. Altıma sıçtım ya. Nereden geldi bu hoca ya? Bir boka yaradığı yok. Anca beni yakalayıp duruyor. Klasik stili biliyoruz zaten. Parti stilini deneyeceğim bu sefer de. Standard Endless modun ne olduğunu bilmiyorum ama e, sınırsız koşma diyor herhalde bu. Ücretsiz koşmam olsun ya. Koşmak istiyorum abi, ben coşmak istiyorum. Koşmak, coşmak. Baldi hocam yok. Baldi hocam nerede? Aa defter aldım. Bunda herhalde şey yok. Baldi hoca yok. İyi iyi iyi. Biri bağırıyor yine ya. Baldi hocanın olmaması iyi oldu. Ananı. Ya Allah belanı versin. Yine geldi bu ya. Beni zıplatıp duruyor ya. Şu hayatım boyunca ben kimsenin karşısında zıplamadım ya. Yaptığın adamlık mı senin? Şuradan çıkamıyor mu? Aa okul otobüsüne bin git. Dışarı çıkınca bir bok olmuyormuş arkadaşlar. İyi lan, Baldi hocadan kurtulduk sonunda. Bu ne lan? Süpürge adam geldi ya. Burada bir birini resmetmişler. Burada bir sanat eseri var. Kim lan bu ıslık çalan? Aa içeride bir şey var. Bunu öbür taraftan almam lazım ama onu. Burada bir ka- ananın. Yine geldi beni buraya kilitledi ya. Ya o free run yazdığı ücretsiz koşma değil miydi? Free ücretsiz demek. İngilizce nasıl bir İngilizcem var benim ya? Herhalde şu an free takılıyoruz. Yani ücretsiz takılıyoruz. Baldi Hoca yok. Görünüşe göre öyle yani. Bunlar ne oluyormuş lan hediye paketleri? Abi kilit verdi ha. Ney bu kilit? Nerenin ki? Ya yine mi sen ya?
Hay anasını satayım ya.
Başlayacağım senin şeyine ha. Aç kapıyı ya, yeter, beni kilitleme buraya. Ne cezası ya? Ben düzgün bir öğrenciyim hocam. Bana yapmayın bunu yani. Aha, giydim mi lan bunu? Q'ya basınca mı oluyormuş bu? Ha. Swimming door lock diyor. Yüzme odası neresi? School Faculty Online diyor. Burası baş- başka bir yer. Buraya botlarla giremezsin diyor. Botları kaldırdı ayağımdan. Abi not da burada var. Bu makasları burada mı kullanıyor acaba? Yok. Abi buranın çıkışı yok mu? Bu benim arkamdan gelmiyor değil mi? Çok yakından geliyor çünkü sesi.
Dönüp dolaşıp aynı yerlere geliyorum ya. Buranın haritasını bir türlü ezberleyemedim. Fakarit. Ananı lan bu buradan kapat kapat kapat. Bir şeyler yapacak bu bana ama hadi hayırlısı. Aa patates adam. Bunu ilk defa görüyorum ha. Bu kim ya? Duvar yazısı mı o? Bence oraya gitmeyeyim. Aa, bu strip strip diye bağıran bu muymuş lan? üç tane not kaldı. üç notebook nerede ya? School Faculty Online diyor. Burada yok. Ya yine çıkışa geldim ya. Yine çıkışa doğru geldi. Abi sınıfları karıştırdı gece ya. Burada yok not. Hep o şerefsiz beni var ya kilitleyen bir tane böyle alıp götürüp bir saniye tutup beni kilitleyen var ya, onun yüzüne oluyor bunlar. Ben gideceğim yeri tam öğreniyorum. O aptal geliyor beni alıyor bir yere götürüyor, ben gideceğim yeri de şaşırıyorum. Aa burada bir defter var. Oraya nasıl geçerim? Oğlum oraya nasıl giderim lan ben? Ama buradan gidebilirim belki, bir dakika. Suppiles yazıyor. Abi yine aynı odaya çıktık ya. Buranın odasının kapısı yok mu oğlum? Diğer tarafta. O diğer tarafa nereden gidiliyor ya? Şuradan bir yerden gideceğim herhalde. Buranın çünkü ora karmaşık. Buradan gideceğim herhalde. Şükür ya, Baldi Hoca yok. Rahat rahat takılıyoruz ya. Ah ya şöyle ya. Götü başı dağıttım, takılıyorum artık ya. Baldi Hoca olmayınca ne kadar güzelmiş bu oyun ya. Burada defter var mı? Buraya yemekhane herhalde. Buraya bir bayağı bir ortam yapmışlar burada. Pasta falan da var. Burada bir şey yok. Hiçbir bok yok burada. Aa çorap adam burada. Çorap adam beni gördü kaçtı lan. Nereye gitti bu? Aa ses kesildi. Ne kadar güzel oldu ya. Allah'ım bunlar var ya full baş ağrısıymış ya. Başka hiçbir şey değil, baş ağrısı. Buradan git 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 uzaklaş. Oo kafa sessizlik, kafa dinliyoruz. Parmak adam var lan burada. Şimdi de buraya mı geldiniz lan? Ananı. Hayır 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 gelme. Dur dur gelme dur. Ben içeri gideyim. Sen geç git hadi. Ya benim
Twenty-five seconds.
senin ananın yolunu var ya. Allah belanı versin senin. Başka hiçbir şey demiyorum sana ya. Yine nereden bulduysa geldi beni buraya kilitledi ya. Şu taraftan mı gitmiştim ben o tarafa? Evet. Ben bu ben bu Baldi'nin hiçbir zaman sonunu göremedim. Bu sefer sonunu göreceğim. Ya beni bir bırak. Beni bir bırak ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Zıplıyorum, zıpladığımı da saymıyor lan. Four, five. Tamam siktir git şimdi. Yeter ya, bunlar ne? Ya Allah Allah. Baldi Hoca'dan kurtulduk dedik. Bunlardan kurtulamadık ya. Bozuldu oyun, bozuldu anasını satayım. Sırtırıp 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 sırtırıp. Neye bağırıyorsunuz anca ya? Başka hiçbir şey aradıkları yok, anca bağırıyorlar ya. Şurada bir iki tane oda kaldı alt üstü. Onları da aldığım zaman bitecek, iki tane defter kaldı. Çıkışa gideceğim ondan sonra. Bir bırakmıyorlar beni, bir, bir salmıyorlar ya. Bak yine geliyor, yine geliyor bak. Aa bura ne lan? Bura bahçe gibi bir yer. Burada hiçbir şey yok. Gelme ne olur gelme. Gelme bak, ben şurada iki tane defterim, iki tane sınıfım kaldı. Gelme. Bu defteri de aldım. Aa her defter aldıkça benim koşma şeyim yeşile dönüyor ha. Ya hayır ya. Homuna momuna başlayacağım ya, gelme. Senin Allah belanı versin. Bu tam bir şerefsiz. Bu ondan da şerefsiz. Bunun ne bok olduğunu daha bilmiyorum. Denk gelmedik. Bu da şerefsizlerin patronu. Bu masum bir şeye benziyor. Buna hiçbir şey demiyorum. Bu da tam bir... Bu, bu hepsinden şerefsiz. Gelip gelip zıplatıyor beni. Ananı...
Adını andık geldi ya. İtan çomağı hazırla. Gerçekten yani bu laf doğruymuş. İtan çomağı hazırla yani. Kaybol git hadi, bırak beni, bırak beni, bırak ha. Git hadi. Yanlış tarafa gidiyorum bak sizin yüzünüzden. Hep yanlış taraflara gidiyorum. Şu tarafa gitmem lazım. Biraz durayım, soluklanayım da az daha hızlı gideyim. Oh ya, yine sessizlik oldu. Ne kadar güzel oldu ya sessizlik. Lan patates adam. Sen de bana bir şeyler yapma bak ha. Hah gitti. İyi tamam. Patates adam zararsızmış arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadı bize. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? O, ne, o, ses, o nasıl bir ses? Lan süpürge adam gelme buraya ha. Buradaki defteri aldım mı? Almışım. Bir şu oda kaldı o zaman. Burayı da alırsam tamam. Ananı yok. Exit yazıyor. Beni kandırıyorlar ya. Nerede kaldı oğlum? Başka defter yok. Başka bir sınıf var mı acaba burada? Başka bir sınıf var mı? Nereye gideceğim daha? Başladığımız yere döndük ya. Subples yazıyor. Buraya geldim. Ya her seferinde bu adama düşüyorum ya. Şimdi gitmediğimiz nere kaldı? Buraları yaptım. Buraları aldık. Benim elimde swinging swinging door lock var. Nerede işe yarıyor bu? Ya gelme, ne olur gelme. Ha git. Ha gelme gelme git. Ulan git. Ha git. Aa şu odaya hiç girmedim herhalde. Dur. Ya gitmiyor bu mal, beni bekliyor orada ya. Git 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 hadi git. Hah gidiyor gidiyor gidiyor. Gitti tamam. Gitmemiş hala orada ya. Hadi ya, burayı da almışım ben. Ananı. Senin Allah belanı versin ya. Ya abi bu oyun beni kandırıyor ya. altı tane not var oğlum burada. Bakmadığım oda kalmadı ya. Bunlar gerçekten benimle dalga geçiyor ya. Ben dalga geçilecek adam mıyım ya? Ya ben adam mıyım lan ben? O kadar da değil arkadaşlar. Abartmayalım. Bu tarafa gidiyorum, inşallah doğru gidiyorumdur. Aa buralara baktım ya. Buralara gerçekten baktım. Ya götür lan götür. Allah'ın cezası götür. Nereye götürüyorsan götür. Çikolata buldum burada. Ye çikolatayı. Ha çikolatayı. Lan açın oğlum kapıyı. Çikolatayı yediğim zaman ananın gelme. Senin omzuna sıçayım lan. Oğlum bunlar bir bitmedi ya. Daha neresi kaldı? Bakmadığım oda kalmadı burada ya. Bütün oda, odaları tavaf ettim ya bildiğin. Gitmediğim yer kalmadı. Bütün sınıfları gezdim. Bak hiç alınmamış bir şey yok, görüyor musun? Bütün odalarda alınmamış hiçbir şey yok. Her şeyini aldık. Ya yine bu geldi. Aa. Aa makasla bunları kesip gidebiliyormuşum, çok iyi. Makasla. Aa buldum defteri. Buldum sonunda odayı. Aldım defteri. Ee, müzik çalıyor. Başka bir şey yok mu? Müzik çalıyor. E, ne oldu yani şimdi? Çıkışa mı gitmem lazım acaba? Çıkışa herhalde bu sefer çıkışa gideceğim. Dur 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 dur. Çıkışı denemem lazım. Ya kayboldum abi, çıkışa nereden gidiliyordu lan? Siktir git. Ah, çıkış ne taraftaydı ya? Ha exit. Gördüm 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 dur. Hayır ya, bunlar geliyor ya. Ağzınıza sıçayım. Hepsi bir geliyor. Aha gelmiyorlar tamam. O ne lan, o ne sesi? Hepsi bir toplandı geliyor oğlum. Ananı ne oluyor lan? Bu ne lan? Allah belanızı versin sizin. Oğlum hain mi yapıyorsunuz lan bende? Sonunda bıraktı beni. Exit yazdı. Bura değil mi çıkış abi? Beni salın tamam, artık bitirdim. Bitirdim oyunu, hadi bırak beni. Aa bir dakika, çıkış buradaydı tamam. Okul otobüsü buradaydı. İnşallah okul otobüse binip gideceğim. Okul otobüsü yok. Yok oldu. Boş çizimmiş bu. Abi çıkışı bulamıyorum ya. Vallahi çıldıracağız ya. Çıldıracağız, çıkışı bulamıyorum ya. İlk defa dedim bir oyunu bitirdim, güzeldi falan dedim.
Çıkışı bulamıyoruz ya. Lan bu Baldi oyunu ne değişik bir oyun ya. Bir ben mi anlamıyorum bu oyunu? Ya bir de olacak işmiş gibi şu mal geldi yine. Atlatıyor beni, zıplatıyor. Oğlum git artık benim başımdan ya. Bırak beni. Tamam hadi git. Bu çıkış nerede lan? Bu duvarlarda bir yazılar var. Tuhaf değişik şeyler. Şurada cep telefonu var. Acaba bu telefona mı gideceğim? yirmi beş sent diyor. Telefon. Telefon attım buraya. Para attım. Dolandırıldık abi. Burada da paramızı kaybettik. Beni de anca dolandırıyorlar ya. Yok abi oyun boka sardı, ben anlamadım ya. Bu Baldi oyunu nasıl bitiriyoruz arkadaşlar? Aha bitirdim Baldi oyununu. <laughs> Çok güzel, keyifli bir oyun ama anlayamıyorum, oyunu çözemiyorum bir türlü. Ben mi mal mıyım lan ben? Ya da biri şu oyunun mantığını bana yorumlarda anlatsın, yoksa çıldıracağım. Gerçekten çıldıracağım. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.